Bu dersimizde alacağımız bir fotoğraf makinesinde video kayıt özelliği aranmalı mıdır sorusuna cevap arayacağız. Öncelikle kompakt makine ve DSLR makine olarak bunları ayırmak gerekiyor. Kompakt makinelerde fotoğraf çekmenin dışında video çekmesi de gerekmektedir. Çünkü ihtiyacınız olduğunda video çekmek için farklı bir cihaz çıkartmanız çok doğru olmaz ya da video için ayrı bir cihaz, fotoğraf için ayrı bir cihaz almanız günlük kullanımlar için ihtiyacınız varsa çok doğru bir davranış olmayabilir. Bu sebeple aldığınız kompakt bir makine rahatlıkla Full HD çeken bir yapıya sahip olabilir. Piyasada bunun örnekleri çok fazla var. Video çekmesi de tamamen kullanacağınız fotoğraf makinesine artı özellik olarak ve her yerde bütün işinizi çözecek şekilde düşünebilirsiniz. Ve video özelliğinin olmasına dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle Full HD olanlarda ki fotoğraf makinesi alırken mutlaka ve mutlaka birkaç kare çekip veya birkaç saniyelik 1-2 dakikalık bir video çekip bunu incelemenizi özellikle tavsiye ederim. Diğer taraftan DSLR makineleri düşündüğümüzde bunlar daha profesyonel yapılarda olması sebebiyle ve amaçları fotoğraf çekmek olması sebebiyle öncelikle aranan özellik fotoğraf kalitesi olmalıdır. Video kayıt özelliği artık günümüz DSLR makinelerinde, dijital SLR makinelerinde ciddi anlamda gelişmeye başladı. Yani bir video kamera kadar aynı kalitede, hatta bazı makineler çoğu video kameranın da üzerinde kaliteli video kaydı yapabilmektedir. Fakat fotoğraf için alınan DSLR makinesinde video kaydını sürekli olarak kullanmak ne kadar doğru? Bu tamamen kişisel bir sorun. Çünkü deklanşör dediğimiz bir ömür süresi var deklanşöre. Örneğin bir fotoğraf makinesi 200.000 fotoğrafta sonra garanti verilmiyor gibi, fotoğraf makinesini aldığınızda işte 200.000 deklanşörde test edilmiştir, çalışıyor gibi değerler var. Bu 300.000, 800.000 kareye kadar gitmektedir. Bu deklanşör ömrünü video kaydı azaltacağından dolayı sürekli video çekiyorsanız deklanşör hızını hızlı bir şekilde azaltıyorsunuz demektir. Fakat bu azaltma derken hemen 3 senede bir deklanşörde sıkıntı olabilecek bir durumu 6 aya düşürecek gibi bir durumunuz yok. Yani çok fazla fark olmamakla birlikte sadece fotoğraf odaklı SLR alan kişiler özellikle video kaydı olmamasına dikkat ediyorlar. Tamamen bu kişisel bir konu. Fakat video kaydının DSLR makinelerde deklanşör ömrünü, yani makinenin ömrünü azalttığını söyleyebiliriz. Burada bir şey hemen daha söylemek gerekir. Bir ürünü alırken 200.000 deklanşör basmasında, yani fotoğraf çekiminde denenmiştir, test edilmiştir demesi 200.000 fotoğrafı, 200.000. Fotoğrafı çektiğinizde makinenin bozulacağı anlamına gelmiyor. Bu rakamlarda test edildi, sonrasını artık test etmek, bakmak lazım gibi bir önü açık durum. Yani Siz 200 bin denen rakamı 400 bine kadar çıkartabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizdeki makinenin ömrüyle ilgili bir konu. Bu sebeple deklanşör zamanını video kayıt çektiğiniz andan itibaren sürekli olarak azalttığınızı unutmamanız lazım. Eğer bu konu sizin için çok fazla sorun yaratmıyorsa SLR makinelerinin içinde video kayıt özelliğini de aramanız gerekiyor ki yeni çıkan modellerin çoğunda video kayıt, Full HD video kayıt, hatta 60p gibi, saniyede 60 kareler gibi iyi özellikler bulunuyor. Yani bir video kamerada aradığınız neredeyse bütün özellikler video kayıt özellikleri DSLR makinelerde de bulunmaktadır.